Hayat bir nehir gibi akar. Kimi zaman durgun, kimi zaman azgın. Ama daima ileriye. Ve biz o nehrin içinde bir yaprak gibi savrulurken, bazen bir kaya gibi dirençliyiz, bazen ince bir dal gibi kırılgan. Hazreti Mevlana der ki, dert insanı yokluğa sürükleyen değil, varlığa götüren bir misafirdir. Dert seni yıpratmaz. Sen direndiğin için büyür ve sen sabrettiğin için sonunda küçülür. Unutma, sen bu dünyaya sadece yaşamak için değil, Yaradan'ın sana verdiği nefesin hakkını vermek için geldin. Hayat bazen ağır gelir. Uykusuz geceler, kırık kalpler, bitmeyen dertler ama her sabah yeniden doğan güneş, Allah'ın sana verdiği yeni bir fırsattır. İnne ma'al usri yusra. Zorlukla beraber kolaylık vardır. Kur'an-ı Kerim İnşirah Suresi. Her düşüşte bir kalkış saklıdır. Her gözyaşı yeni bir umudun habercisidir. Ve unutma, ağacın kökü en sert fırtınada güçlenir. Sokrates şöyle der, en büyük zafer hiç düşmemek değil, her düştüğünde yeniden ayağa kalkmaktır. Yorulmak tükenmek değil, yorulmak insan olmaktır. Ama vazgeçmek, işte o yenilgiye açılan kapıdır. Bil ki, Yaradan seni güçsüz yaratmadı. Sadece sınadı ve o sınavdan geçmen için seni izliyor. Hazreti Ali der ki, sabır iki kısımdır. Biri musibet anında sabır, diğeri nimet anında şükür. Eğer bugün yorgunsan, bu mücadele ettiğin içindir. Eğer kırıldıysan, bu hala sevdiğin içindir. Ve eğer hala nefes alıyorsan, bu devam etmen gerektiği içindir. Hayata küsmek kolaydır ama küsmekle düzelmez hiçbir şey. Kalk, sil gözyaşlarını. Çünkü sen yıkılmadın. Sadece biraz durdun. Nietzsche der ki, beni öldürmeyen şey, beni güçlendirir. Sen güçlüsün, yalnız değilsin ve inandığın sürece her karanlık aydınlığa çıkar. Şimdi bir sözle bitireyim. Ey nefsim, üzülme, zorluklar gelir geçer. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz otuz üç. Hayat devam ediyor ve sen o hayatın en kıymetli yolcususun. Yol bitmedi. Kalk ve yürü. Çünkü en karanlık geceler en parlak sabahları doğurur.